Eskişehir'e dönüp baktığınızda keşke dediğiniz bir fikir, proje, bir şey geliyor mu aklınıza?
Efendim, e, keşke dediğim proje aslında üniversite rektörü ikenki bir projemdir. E, Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nin kurucu rektörlüğüm sırasında diğer üniversitelerde olmayan dalları hep kurdum. Bu e, yeni jenerasyon, üniversiteler jenerasyonu diye tarif ediyordum ben onu. Klasik üniversitelerden farklı dallara girmemiz, olmayan dallara girmemiz gerektiğine inanıyordum. Nitekim mesela sizin de çok yakın bildiğiniz İletişim Fakültesi ilk Eskişehir'de kurulmuştur. İşte sinema gibi, televizyon gibi, reklamcılık gibi konular bizden örnek alınarak diğer üniversitelere de yayılmaya başlamıştır daha sonra. Şimdi o sırada kurduğum değişik dallardan biri de Türkiye'de sivil hava taşımacılığını güçlendirmek için Sivil Havacılık Okulu'nu, Türkiye'nin ilk sivil havacılık okulunu pilot, efendim, hava trafik elemanı ve küçük çapta bakımlara, ayarlar yapan teknik elemanların da olduğu bir eğitim müessesesi kurmaya çalıştım, okul kurmaya çalıştım ve kurduk Sivil Havacılık Kurumu. Orada o tarihlerde Uluslararası Uzay Üniversitesi kuruluyordu. Bahsettiğim seksenli yıllardır, bin dokuz yüz seksenli yıllardır. Uluslararası e, Uzay e, Üniversitesi aslında uzayda birbiriyle yarış eden ve ileriye giden Rusya ve Amerika'nın yıldız savaşları projeleri üzerinde propagandalar ve çalışmalar yaptıkları bir dönemde NASA'dan ayrılan dünyanın çeşitli ülkelerine mensup uzman uzaycıların ayrılıp da NASA'dan dünyadaki bütün ülke insanlarının yararlanacağı bir uzay bilgisini yaymak ve adamlar yetiştirmek amacıyla kurulan bir üniversitedir. Bizim Anadolu Üniversitesi şube kampüsü olmuştu onun. Çok iyi başladık işe fakat benim rektörlükten ayrılmamdan sonra arkadaşlarım sonunu getiremediler. O projelerden bir tanesi de satın alma işlemi noterden imza safhasına kadar gelen bir Space Camp dediğimiz küçük çocukları ve değişik yaştaki insanlara uzay hakkında bilgiler veren bir pratik e, şey, araştırma merkezi, eğitim merkezi kurmaktı. Maalesef onu kuramadım çünkü o noter imzasını atacağım günden iki gün önce rektörlük görevinden alındım. Benden sonra rektörlük yapan arkadaşlarım onu gerçekleştirmediler. Fakat ben daha sonra belediye başkanı olduktan sonra bu Space Camp dediğim eğitici merkezi kurmak yerine ki o e, merkez için sipariş ettiğimiz araç gereçler hep e, bizden sonra Birkaç yıl sonra NASA'nın elinde kaldığı için, ticari bölümünün, NASA'nın ticari bölümünün elinde kaldığı için İzmir'deki serbest bölgeye verilmiştir, satılmıştır. Şimdi İzmir'e dünyanın çeşitli ülkelerinden, Orta Doğu'dan okullar, çocuklar gelip orada uzay eğitimi, başlangıç seviyesindeki uzay eğitimini alıyorlar. Ee, onun yerine ben belediye başkanı olduktan sonra yine NASA ile irtibatlı e, Uzay Evi diye bir planetoryum kurdum. NASA ile irtibatlıdır. Bütün uzay bilgileri, uzay filmleri, her şey orada halka gösterilmekte. Üniversite gençlerine, yetişkinlere, çocuklara dahi o konuda bilgiler vermektedir. Ama öbür okul küçük çocuklar için belki şimdiye kadar birkaç tane astronot yetiştirebilecek, birkaç değil belki çokça astronot olabilecek sahaya doğru gitmiş gençlere kavuşmuş olacaktı Türkiye. Orada biraz geciktik.